Imperator Rome oyunuyla başlatmış olduğumuz Roma serimizde 5. bölüme geldik. Efendim geçen bölüm şiddetli çatışmaların yaşandığı, zorlu mücadelelerin gerçekleştiği, Sicilya tarafına tüm hızımızla ilerlemeye çalıştığımız fakat donanma gücüne sahip olmadığımızdan maalesef Siraküza devletini mağlup edemediğimiz ve mecburen 6-7 yıl artık buldu. Savaşlar uzadı. Biraz kendi kabuğumuza çekilelim. Paramızı arttıralım, insan gücümüzü toplayalım, donanmamızı kuralım. Geri geleceğiz dediğimiz bir sonla sona ermişti. Evet, sonla sona erdi. Şimdi bu bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Neler yapacağız? Açıkçası yani bu tarafa doğru tabii ilerleme isteğim var ama aynı zamanda bu tarafları da zorlayabiliriz. Bir ülke yönetiminin içine bakalım. Yapılacak yapılmayacak işler var. Başımıza gelecek daha belki bir sürü olay var. Bir türü ne ya? Tür yani farklı tür de olabilir. Diyerek efendim kaldığımız yerden devam edelim. Daha fazla da uzatmadan. Sizlere şimdi bir buradan çekelim yavaştan. Ordular kayıp yaşamayacağı yerlere çekilsin. Orada toparlanmaya çalışsın. Siz burada ufak bir mutsuzluğunuz var. Sorun değil. Zamanla toparlanırsınız diye düşünüyoruz. Onun dışında herhangi bir ürün alamıyorsun dedin. Peki. Devam. Bu arkadaş sen bize sapmış demiş. Karakter özelliği almış. Hadım mı? Doğurganlık yok. İltihap. Senin ölmen gerekiyor bence. Bir sürü sorun yaşıyorsun ama o ülkedeki güç potansiyeli 22.27'ymiş. Hükümdarla aynı partide değil ya. Bunu hallederiz. Bunda bir sıkıntı yok. Gerekirse rüşvet veririz. Bir paraya bakar sizin burada efendim iç isyan çıkarmaydı bilmem neydi derdiniz. O işler öyle kolay değil. Şu arkadaşın diplomatik ilişkileri nasıl? Bu tarafla böyle. Şimdi buraya girip tabii komple ilhak edip çıkmak benim en sevdiğim hamlelerden biri. Fakat onu yaptığınızda bazı sıkıntılar yaşanabiliyor. Genişlemeden kaynaklı. Bu arkadaş kimlerle dost? Kimseyle. Ha, tamam, o ordunun birini getir hemen o tarafa doğru. Gel bakayım saygıdeğer ordum. Buraya doğru. Burada bir savaş yapalım biz. Paralar gidiyormuş. Ha, maliyetleri kapatmamışız zaten. Tamam, kapatmaya da gerek yok. Şu savaşı da yapalım. Bu tarafı da ele geçirelim. Hazır kimseyle dost değil adam.
Şu vatandaş buralarda dostum. Bunların vatandaş sayısı 51. Bunların 112, bunların 70, burası 36. Şu 142. Vatandaş çok önemli. Oyunda teknolojik gelişmeleri, ondan sonra vergi gelirlerini vesaire bu insanlarla sağlıyorsunuz. O yüzden nüfusunuzu ne kadar çok arttırırsanız bilimde ve teknolojide o kadar önder ülkelerden biri olabiliyorsunuz. Aynı zamanda asker sayılarınızın artmasını da sağlayacak kabile üyeleri vesaire yine bu şekilde elde edilebiliyor daha fazla. Bizim şu an 1528 nüfusumuz varmış mesela. Buraya bakıyorum. 1588 Kartaca bizden daha büyük bir nüfusa sahip. Oyunun verdiği bilgi o şekilde. Başka ne diyelim? Paraya şu an güvenmiyorum ekonomik anlamda. O yüzden herhangi bir bina falan yapmadım ama bir süre sonra başlarız. Bu arkadaş niye gelmiyor? Oğlum gelsene bu tarafa. Heh. Ufak çaplı bir savaş açacağız burada sonuçta. Şimdi sırada kim var? Yolsuzluğa bak, 18. Bu makama kimi alalım? Herhangi bir dışlanmış durum olmadığından sizi seçebilirim belki de. Veya bu arkadaşı alsam sapmış özelliği var. Ha, karakter. Hükümdarla aynı parti değil. Şimdi bu vatandaş hırsı. Bunu boş ver de. Bunda bir sıkıntı var mı? Şüpheci. Ha, hepinizde bir sıkıntı. 7 puan demiş. Tamam, sizi alalım olmazsa. 62 yaşında zaten. Gelsin. Bu yaştan sonra da efendim güç elde ettim deyip bana isyan etmezsin herhalde. Saygıdeğer dostum. Şimdilik başka ticaret orada yapamadık. Bu görevle ilgili şunları yok et diyor ya. Bunu yapmak da mantıklı olabilir aslında. İtalik kültüründeki tüm bağlı devletlerimize savaş açacağız. Ama şimdilik acelesi yok işte. İleride onu yapabiliriz. O daha iyi olur diye düşünüyorum. Şu özellikle Marcia adlı arkadaş bize olan sadakatini bu kadar düşürmeseydi ben zaten ilhak edecektim onu. Başarıyorum yani, ilhak etmede sorun yok da. Bu böyle olunca şimdi işimiz biraz zor olabilir. Puan olarak değerlendirmedim ama bu etki ediyor mu ya? Düşmancıl tutum benim 20 puan oradan gidiyor. Ha. Aslında yapabilirim ki. Daha bu savaşlara katılmıyor şu anda. Düşmancıl tutum yerine şunu alayım. Buyur abi. Bütünleştirmeyi başlat. Bitti. Savaşlara katılmıyor ama artık bu şekilde ilhak edip aradan çıkarmış olurum. Savaş skoru açısından çok fazla bir beklentim olmadığı için yani görüyorsunuz alıyoruz. Ama tabii savaş nedeni önemli burada. Şimdi bu arkadaşa karşı benim savaş nedenim yok. O zaman bir hak iddiası da yapalım onu unutmadan. İyi ki konuya girdim ha. Hakaret gönder değil ya. Gizli eylemlere gel. Buradan hak iddiası yarat. Eyaletinde seçtim.
Ondan sonra ne diyorduk? Ha, hak ettiği anla savaşa girdiysen tabii ona göre maliyetlerin düşük olabiliyor ama geçen savaşlar, geçen bölümlerdeki açtığım savaşlarda biraz o yönden sıkıntı yaşadık aslında. Savaş nedenlerimizden dolayı savaş skorları çok yüksek oldu, bedelleri, toprakları alırken 3'e çarpıyordu, 0.75'e çarparken. O yüzden şimdi bir claim atalım oraya. Gerçi bunu claim atsan da olur, atmasan da olur. Her türlü alırsın da. Şimdi burada savaş sebebi olmadığı için 25 istikrar kaybı, 2 savaş yorgunluğu ve 5 agresif genişleme ki bunlar ciddi sayılar. İstikrar vermeye gerek yok şimdi böyle bir şey için. Başka yerlerde kullanırız, değerlendiririz. Buna hamlesini yaparız efendim. Vergi gelirlerimiz epey düşük diyor sayın oyun. Bu ne demiş? Ha, yardım talebi. Askeri parti temsilcisi Rullianus Quintus Fabius. Şu arkadaş. Amiral yapmıştık biliyorsunuz, hükümdardı kendisi. Bir dönem gittik onu amiral yaptık. Sonra da almadık görevden de. Bizden zamanında yaptıkları bir iyiliğin karşılığının verilmesini istiyor. Bu taleplerini reddetmemiz utanç verici bir görüntü ortaya çıkarabilir. Peki ne istiyormuş? Pekala dedik. Bu arkadaşa popülarite verdik. Bir de ün kazandı. Ünü zaten adamın 100'müş. Makul bir talep değil dersek durduk yerde adamın meşruluğunu düşüreceğiz. Bize karşı sadakati ne durumdaydı kardeşimizin? Gerçi orada yazıyor muydu bakmadık ama. Şu anda 44 görünüyor. Güç potansiyeli var. Hükümdarla aynı parti değil vesaire. Bunlar önemli değil ya. Alsın popülarite. Ya popülariteyi alması tabii gücünün artmasını sağlıyordu diye hatırlıyorum. Popülaritenin verdiği katkıyla politik gücünü. O yönden biraz şey var. Yani kendisine olan destekler artabiliyor popülarite sayesinde. Ama bu adam yine seçilemez ki abi. 10 yıl sonra 10 yıl için öyle demiyor muydu? 10 yıl mevcut. 10 yıl geçmedim ya. Geçti mi daha doğrusu, pardon. Yanlış söyledim cümleyi. Tekrar seçilebiliyor mu şu an bu? Ha bak şurada yazıyor işte. Makamdan ayrıldıktan sonra 10 yıl geçmeden tekrar seçilemez diyor. Ha, o zaman seçilecek diye gösterdiğine göre herhalde şu an bir sıkıntısı yok arkadaşımızın. Ticaret geliri. Ver bakalım kardeşim. Ya da şunu değiştirelim. Şu vergiyi alsam daha güzel olabilir benim için. Bir de inşa maliyetlerini de düşürüyor ya. Orada bakım masrafı fena değil de. Şunu alırsam 15 istikrar karşılığında seni seçtim kardeşim. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü vergi gelirlerimiz daha fazla. Oransal olarak artış sağlarsak gelirlerimize daha fazla fayda sağlarız diye gözlemledim ben. Sizi biraz hızlandıralım. Ordular geliyor zaten.
Tamam. İnsan gücümüz yavaş yavaş artıyor. O da güzel. Şu hak iddiası oluşana kadar olmazsa sizleri bir kapatayım ben. Biraz para kazanalım. Gerekirse bina falan yaparız. Saygıdeğer konsül. Korsanlar. Bu korsanlar yine geldi yağma yapıyor değil mi? Çakallar. Alçaklar sizi. Buraya mı girdi o korsan? Lan bunlara mı aitmiş bu korsan? Benim vassal değil mi bu ya? Vay çakal. Onların limanından nasıl destek alabiliyor ki acaba? Paralı askerler. O enteresanmış bak o. Şimdi ne dedik en son? Bu tarafta bir hamle yapacaktık. Bir bina falan yaparız dedik. Buradaki mutluluklar fena değil. Nüfus kapasitesi böyle. Asimilasyon hızımız ne durumda ona bir bakalım. Fena değil. Din dönüşümü güzel. Mutluluk durumları sınırlarda mı? Sınırlarda bir kişi var sadece. O zaman teknoloji için sen bize şunu yap kardeşim. Yükselme hızı da artıyor ya, nüfus yükselme hızı. Bunun faydasını görebiliriz. Atıyorum adam kölelikten kabile beyliğine geçer. Ondan sonra da hızlıca gelip üst makamlara çıkmaya devam ederse güzel olur. Veya buradaki makamlardan da üste çıkarlarsa. Şimdi şu ordu masrafını bir açalım. Şunu seç sadece. Tamam. Önce bu moralini hemen toparlasın. Şu arkadaşı bir yok edelim burada. Barbarlar bölgelerdeki medeniyet seviyelerini düşürüyor. Böyle saldırıp işgal edip terbiyesizler. Medeniyet seviyeleri de göç ihtimalini arttırıyor şehirlerinize. Göç ihtimalini arttırdığınızda da daha yüksek efendim üretimler, işte o şehirlerde teknolojik getiriler vesaire elde edebiliyorsunuz. Mesela ben isterim ki Roma'da atıyorum 3000 kişi olsun, 5000 kişi olsun. Neden? Çünkü bütün yatırımlarımı Roma'ya yapıyorum. Bina yapıyorum vesaire. Ve burada hızlı bir asimilasyon oranım da var aynı zamanda. Ama bunlar farklı bölgelere dağılırlarsa benim yatırım yapmadığım onlardan daha az verim alırım böylece. Eskiden oyun işte ilk sürümlerinde öyle bir kötü bir durum vardı. Oyunu kolaylaştıran. Neydi o? Puanı verip gönderiyordun abi. Her türlü vatandaşı her yere gönderebiliyordun. Bu oyunun işleyişine epey zarar verdi bence. Sizi ne zaman aktif edebiliyormuşuz? 28 ay daha boyunca Plüton aktifleştirilemez. Tamam, o zamana kadar ne versin bize? Disiplin veriyor. Aylık gıda etkisi. Agresifliği düşürsün mü? Düşürsün abi. 5 yıl kadar. Tamam, sıkıntı yok. Puanı veriyordun abi. Oradan oraya insanları götürebiliyordun. Şimdi artık sadece köleler için böyle bir mantık var ki o da mantıklı olabilir tabii. Köle sonuçta. Onu da kardeşim sen şimdi burada yaşayacaksın, şimdi de burada çalışacaksın diye onu o dönemin şartlarında yapılabileceğini düşünebiliriz. Oyunda da dediğim gibi bu mekanik bu şekilde oturtulmuş oldu.
Şimdi sizi geriye doğru aldım. Paramız böyle. Asker sayısını arttıracağım ama henüz değil. Şimdilik ekonomi biraz daha güçlensin istiyorum. Bir de insan gücüm de zaten yeterli seviyelerde. Ya bu korsanlar beni mahvetti ya. Terbiyesizler. 4 kabile üyesi Luka toprağından Luna toprağımıza taşındı. Kabile göçü. Bu nerede bu topraklar abi tam olarak bir bakalım onlara. Ha ben bir de nüfus şeyini gösterecektim size. Nereden nereye nasıl gittiğini Roma'da. Luka. Buradan bize taşınmış. Güzel. O da sınır dediğine göre zaten yanı. Burada anlatıyor. Bu tarafa geçmişler. Siz buradan bir yere gidiyor musunuz? Ta buraya gidiyorsunuz. İşte ben elden geldiğince strateji ona göre yapıyorum. Bakıyorum en çok hangi bölgeler nüfus topluyor. O nüfus toplayan bölgelerde asimilasyon oranlarını arttıran binalar yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ki bu sayede nüfusun dönüşümü daha hızlı bir şekilde olacaktır. Roma'da bunlardan önemli bir şehir, yani bu Roma'da önemli şehirlerden biri bu konuda, öyle söyleyelim. Ancona ise bak bir sürü yerden göç topluyor şu anda. Nüfusta bir dengesizlik varmış. Onu toparlamaya çalışıyor aynı zamanda. Size o zaman bak asimilasyon oranına bak, 6 puan şu anda. Kültürel asimilasyon 5, tiranlıktan da geliyor. Peki. Çünkü o burada bakın politika aktif etmiş durumda. O zaman buraya bir iki yatırım yapalım. Efendim. Asimilasyon hızı, bir de din değiştirme hızına fayda sağlayalım. Ne yapalım? Başka bizim şunu onayladım bu arada. Bizim din ve kültür açısından din tamam da kültürle alakalı ya şurada politika uygulayalım diyeceğimiz mesela bu tarafta uygulanabilir. Biz ne demişiz burada? Vergi toplayacağız. Aslında vergi toplamayalım. Asimilasyon yapalım. Elden geldiğince. 5.7 gayet iyi bir değer. Din dönüşümü yok. Zaten din dönüşümünün olmasına çok fazla gerek de yok yani burada. Ya hepsi Helen zaten. Bak burada ne diyor? Bu toprakta başka bir dine dönüştürebilecek nüfus bulunmuyor. Zaten ondan dolayı gerek kalmıyor. Güzel. Başka ne diyelim? Bu sadakat hala şey değil mi? O vatandaş. Ona yapacak bir şey yok. Şu an için beni tehdit eden bir kişi olmadığından fazla üzerine yoğunlaşmıyoruz. Şu kardeşimiz Marsia ilhak olmak üzere. Güzel. Hak iddiamız da tamamlanacak. Mükemmel arazi yönetimi. Bakalım burada ne diyor şimdi. Apulia eyaleti şurası olması lazım. Şurada bir yerdeydi Apulia. Değil miymiş? Ha, Apulia neresiydi?
Bir dakika o zaman hemen yazalım. Hemen bulalım kardeşim. Apulia neresi? Ülke var. Bir de eyalet burada. Heh, şurasıymış. Tamam. Ne diyor bu arkadaş şimdi? Topraklarından gelen yerel yetkililer yeni arazi yönetimi yöntemleri sayesinde sürekli olarak fazladan hasat alınmaya başladığını biliyor. Güzel. Aferin valim. Valimin bana sadakati nasıldı? 54. Çok da beğenmedim. Niye bu kadar sadakatin düşük? Gücüm var demiş. Aynı partide değil. Tiranlık. Bir de büyük güç. Büyük gücün etkisi. Tamam, o etkiler kabul edilebilir. Yani bunun kişiliksizliğiyle alakalı pek bir şey göremedim şu an. <laughs> Ne diyor peki? Onları çalışmalarıyla baş başa bırakmak kuşkusuz bölgenin gıda stoklarını doldurur. Ancak uygulamaların ve uygulayıcıların tüm Roma tarım alanlarına dağıtılması ülke geneline daha yararlı olabilir. Tabii olabilir. Bu bir gerçek. Şimdi ne diyor bize sonuç olarak? Apulia eyaletini bereketlendir demeye getiriyor. Buradaki yerel gıda etkisini arttıracağız ve onunla bizim sadakatimiz artacak. Diğerlerine bakalım. Parayı verdim. Yeni uygulamaları kaydetmeleri için katipler gönderelim. Buradaki fark ne peki? Oyun sonuna kadar bu yerel gıda etkisi verirken bu genel tüm ülke bazında, bu sadece Apulia eyaletine veriyor. Bu tüm ülkeye ama 5 yıllığına verecek. Bir de karşılığında para harcayacağız. Bu tarafta ne diyor? Onları uzak ve geniş alanlara yayalım. Yani ülke çapında yay dedin. O zaman da olmadı bu iş. Bence Apulia eyaletine bu katkıyı sağlayabiliriz. Evet, Roma konsülü olarak bu kararı veriyorum kardeşim. Sen ordunu orada tut bakalım. Herhangi bir müttefikin de yok. Zaten adam yazık ya. İç savaş çıkacak. Bak seni iç savaştan da böylece kurtarmış oluyorum. Ne kadar iyi bir Romalıyım ya. Ülkende kavga gürültü çıkmasın diye geldim ben sana burada savaş ilan edeceğim şimdi. Daha ben ne yapayım anlat. Söyle, onu da yapacağım yani. Lütfen. Saygıdeğer dostum. Güzel. Şunu moralini toplasın. Toplamasa da olur gerçi. Aç savaşı ya. 4K asker var zaten. Senatomuz destek veriyor. Ben şu senato meselesini size anlatacaktım da anlatamamıştım. Yani anlatacağım anda şartlar oluşmamıştı. Şimdi göstermiş olayım. Bakın burada partilerin size olan destekleri oransal olarak belirtiliyor. Bakarsınız. Yani hükümette en çok desteği hangi parti alıyorsa o partiyi ikna etmeye çalışırsınız. O partiden atıyorum lideriyle arkadaş olursunuz vesaire veya partiden birileriyle, popülaritesi yüksek birileriyle falan. Bu aldığınız destekler sizlere ekstra senatoda yardım ediyor. Hem savaş anlamında olur hem de bir yasayı geçirmek istediğinizde. Şu an tabii mesela seçim sistemiyle ilgili reformları insanlar kabul etmiyor. Çok zor reformlar bunlar. Hele ki burada tiranlık, yani tiranlığı sahaya yansıtabilmek için bazı politikalar var. Artı 45 seçim dönem uzunluğu gibi. Bunları ileride yapacağız diye düşünüyorum. Bunlara mesela işte partiler destek vermiyor ama askeri reform, işte kurultay vesaire bu konularda biraz daha ılımlılar. Yani yapabiliriz. Hatta hepsini yapabiliriz diyorlar. Bir şurada vatandaşlık kurallarıyla alakalı bir şeyleri var. Burada ben neyi alıyordum ya? Adak adama maliyeti. Ha, devlet dini mutluluğu var. Şu adak nüfusun din... Aa, bir dakika, nüfus din değiştirme hızı çok iyi. Medeni Parti. 15 istikrar vereceğiz. 35 puan alırım abi. Şu etkiyi hemen geçirelim yasa olarak. Tamam mı? Din değiştirme hızı önemli. Gelecek için özellikle. Hatta bakalım işleyişinin hemen etkisi oluyor mu olmuyor mu diye. Bizim din farklılığının yaşandığı bir yer burası değildi. Baktık zaten o kadar. Buralarda da yok. Bir din dönüşümü yok mu kardeşim? Herkes Helen mi ya? Şu kabilelere geçmemiz lazım. Ondan kaynaklanıyor aslında. Buralar hep Helen zaten baktığınızda. Şuradan bir kez daha kontrol edelim. Bakın şuralara geldiğimizde işte zaten gelecekteki fetihlerimiz orası olacak. Yerlerimiz. O zaman bu açtığımız, yaptığımız politikadan daha fazla verim alabiliriz. Bu arada sen savaşa gelmeye başlıyorsun artık. Ha. Aferin. Böyle akıllı ol işte. Şimdi gel bakalım seni bir ilhak edelim. Ondan sonra bir ordu hazırlığı yapıp bu tarafa doğru sefere çıkacağım gibi görünüyor. Tümden burayı ilhak etmek için. Saygıdeğer oyun. Sizi de getireyim bu tarafa. Kuşatma yaparsınız. İki tane ordu. Ben nereye çekildim? Buraya kadar geldin geriye. Aferin. Ha. Yakala onu orada. Aferin sana oğlum. Şimdi başka benim buradaki surum zaten bu şehrin otomatik olarak düşmesini sağlıyor değil mi? Sağlaması lazım. Ama yok, o surlara bağlı normal şartlarda. Evet, bu da mesela benim şehrime bağlı olmadığı için düştü. Bir an dedim ya bu niye düştü o zaman? Orada benim bir sorum yok. Ve Marsiya Devleti'nin ilhakı tamamlandı. Hayırlı olsun. Bu şeyde yalnız vassalı işte ilhak ettiğinizde askerleri size katılmıyor. Öyle bir kötü yanı var maalesef. Ne demiş? Uzun süredir Romalı ideallerine bağlı bir biçimde yönetiliyordu. Bu sebeple ülkemize evet hayırlı olsun. Bu istediğimiz bir şeydi. Oradaki vatandaşların katılsınlar kardeşim. Biz kapımız açık. Kapımız açık, gelsinler. Gerçi karakterlerin yeteneksizliğine de baksaydık keşke. Mesela bu gayet yeteneksiz bir insan. Bak bir tek onu almasaymışım diyorum şimdi. Neyse artık. Olan oldu. Getir. Getir kardeşim, gelsinler. Devam. Bu kuşatmaları tamamlasın canım kardeşim. Paralar gidiyormuş ufak tefek, sorun değil. Bunların kohortları ne kadar? 9 tane burada var. 7 tane burada var. 6 tane de burada var. 22.
Sorun yaşamayız herhalde ya. Direkt dalacağım herhalde, öyle görünüyor. Bir yandan da diplomatik ilişki zorlamak da istiyorum aslında. Kartaca gibi bir tehdit var arkamızda çünkü. Her an bize karşı saldırılar gerçekleştirebilir. Bu oyun o yönden ben iyi gördüm. İlk oynadığım zamana göre son zamanlar şu an yani 1.4 Archimet'le deneyimliyorum. Oyunda yapay zeka gerçekten akıllıca işler yapıyor. Yani hiç affetmedi. Arkamdan çok fena vurdu. Bir devletle savaşa girdim. Denk güçlerdeydik aşağı yukarı ama yeneceğimi biliyorum tabii. Ama hemen yanımdaki komşu devlet geldi, bir güzel saldırdı. Affetmiyor ve çok da tehlikeli. O yüzden Kartaca burada bizim için ciddi bir tehdit. Bunlar iç savaşta değil mi? Zaten demiştik iç savaş çıkıyor diye. Orayı da kaçırmamam lazım. Ateşkes bitti galiba. 72 idi zaten. Ya şununla karıştırıyorum hep. Buna bakıyorum savaş sebebi ya. Oraya da girmemiz lazım. Kartaca'yı kaybetmememiz için. Ya da öncelikle seferi o tarafa yapalım bence. Zaten askerleri de azmış. Ama gemi sayıları çok fazla işte. İşin kötü yanı. O bizi bayağı bir yoruyor. Merkür tarafından kutsanmış. Baryum şehrine yakın zamanda dünyanın her yerinden tüccarlar ve gezginler gelmeye başladı. Güzel. Danışmanlarımızdan biri şakacı bir şekilde Merkür tarafından kutsanmış olabileceğimizi söyledi. Ve ne diyor peki? Tanrı'ya borcumuzu ödemek her türlü iyi bir fikir. Bir zarar olacağını düşünüyorum. Ne diyoruz peki? Tanrı'dan ilham alarak Bluetooth'tan sonuna kadar faydalanacağız. Ha, anladım ben seni. Anladım ben seni de. Kardeşim şimdilik bize para versinler. Merkür. Bırak şimdi kardeşim o işleri. Önce bir paramızı dolduralım. Bak savaşa gideceğiz. Donanma yok mesela. Bizi üzmeyin. Hangi gemimiz daha büyük? Ben şu gemileri de ayırsam mı? Ne yapsam acaba? Şuna kardeşim ekle bakayım. Donanma al diyelim. Kaç tane şu büyüklerden ver. Bir tane şunlardan ver. Paraları gemiye basıyorum abi. Buyurun. Tamamdır. Yeter ki şu limanı tutalım ve çıkışı yapalım şu tarafa. Bu fethedilmesi gereken bir bölge benim için. Nüfusuna hiç bakmadım ama böyle toprak olarak bakıyorum. 132, 99 iyi yani. Tek devlet 200 civarı nüfus verecek. Ve oranın dini desen bizde bir. Kültür desen bize yakınımsı. Yani çeviririz bir şekilde, hiç sorun <laughs> değil. O yüzden orayı fethetmem lazım. Kaptırmayalım orayı kimseye. İthalat olarak tahıl. Ha, besi hayvanı. Abi bir dakika, besi hayvanı alacağız. Ulusal iş. Başkentteki fazlalıklar. Gerçi etkimiz var şu anda. O zaman gerçi buna bakacaktık. Bu değil o zaman. Neyi alalım abi? Kenevir ne veriyormuş bize? Verilen gemi hasarı. Başkentteki fazlalıklar. Bende fazlalık yok.
Yerel köle üretimi. Kürk. Tecrübe azalması. Odun. Bunlara sürekli bakabilirim. Yani aklımda tutmuyorum açıkçası. Bilginiz olsun. Gemi üretim hızı. Aa, gemi üretim hızı verecek başkentteki fazlalıklar. Ama bizde zaten başkentte fazlalık yok. Sen en iyisi bize şu keneviri ver ki köle üretimi artsın. Ekonomik anlamda ciddi katkıları olacaktır bize. Bu savaşı bitirelim. Hemen orduyu bu tarafa kaydırayım. Önce bu seferi yapalım abi. Fırsat bu fırsat. Adamlar zaten bölünmüş, parçalanmış durumda. Güzel. Seni de artık ülkemize katıyorum canım kardeşim. Hayırlı olsun. Şimdi sizler ne yapacaksınız? Popülarite alalım mı? Merhameti hak etmesin. Tamam. Orduyu da getirelim kardeşim Sicilya tarafına. Sefere çıkacağız orada da. Sen de gel bu tarafa doğru. Şimdi gemiler de hazır olsun. Bu bölümün de sonuna geldik. Önümüzdeki bölümde Kartaca seferine, yani Kartaca'nın önünü kesecek sefere çıkacağız. Ve sonrasında da Kartaca seferi için hazırlanacağız zaten. Kaçınılmaz bir sefer o. Yani bu tarafları benim almam lazım. Korsika'yı vesaire. Hedeflerimden biri. Daha sonra da şu kabilelerle uğraşacağız. Belki kabilelerle önce de uğraşabilirim. Onu planlamadım henüz. Değişiklikler gösterebilir. Hamleler sürekli aynı kalacak diye bir şey yok. Ekonomik olarak şu an tabii biraz iyi durumda değiliz ama toparlarız. Saygıdeğer oyun. Mükemmelliyet Bakanı. Kimmiş bu? Quintus Appelius. Sahip olduğu ekonomik meziyetleriyle ulusal bütçemizde önemli çalışmalarda bulundu. Ha, bu eventi biliyorum. Ya parayı biz alıyoruz ya da ona yardım yapıyoruz gibi bir event bu sonuçta. Kardeşim parayı bana ver. Bırak şimdi. Devletini düşün önce. Ne hani bana hani bana deme. Burada koskoca devlet var. Saygıdeğer dostum. Aa, bunlar Trakya ile ne dostu içinde ya? Oğlum dostlukları mı varmış bunların? Garantör. Wow. Trakya'ya bak sen oradan. Oğlum sen kimsin burada? Benim ele geçirmek istediğim bölgede hak iddia edersin. Orayı korumak istersin. Ha? Roma'nın önünde diz çökeceksiniz. Geliyorum, bekle. Beni ilgilendirmez. Hak iddiasını tamamlayalım. Onu yapmayı unuttuk yine. 20 tane gemi. Sen bu arkadaşı nasıl yeneceksin acaba? Çok merak ediyorum. Peki. İleride tabii politikalarını uygulamayı planlıyorum. Bakın şu eyalet düşüşü. Bu sadakati kaçmış mesela vatandaşın? 42. Gidiyorsun abi, kışkırt seçeneğini uyguluyorsun. Vatandaş ülkesine karşı ayaklanmaya falan başlıyor. Sonra ben onu kendi ülkeme kazandıracağım. Neler yapacağız? Ve bizim konsül bunak özelliği kazanıyormuş. Bu da tabii yeteneklerini kaybetmesine neden olacak. Sorun değil. Yapacak bir şey yok. Şu masrafları şimdilik kısalım. Paralar gelsin. Efendim önümüzdeki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın.